Evet, yine mutfaktayız, yine mutfaktayız. Pankek yapıyoruz ama kahvaltıya değil. Akşam şu anda saat kaç hatta? Saat sekiz, akşam sekiz. Miray'ın canı pankek çekmiş. Onun için şimdi
Anne hemen yap. Uykum gelmeye başladı.
tamam, hemen yoğuluyor aşkım. Evet, burada pankek hamurumu hazırladım. Güzelce karıştırdım.
Anne doymazsam ne olacak?
Bu yeter aşkım sana, bayağı var burada anneciğim.
Anne, anne bir de ben kekten çikolatalı da yiyeceğim.
Tavamı da koydum ocağa. Tamam, üzerine çikolata sürersin aşkım.
Anne ben dökeyim biraz da.
Ha?
Ben, ben şöyle dökeyim mi?
Şöyle dökeceğim aşkım.
Ben de kaşıkla dökeceğim.
Şöyle, evet, şöyle küçük bir kepçem var.
Anne ben de, ben şununla,
Onunla pankek yaparken e, tavayı zaten yağlamıyoruz. Aşkım başka kaşık bulaştırmayalım anneciğim.
ben bununla. Bak.
Yok anneciğim, bak kamera oynadı yerinde. Dur, kalsın elinde. Heh.
Ben de yapsaydım keşke.
Tutabilirsin elimden, hem sıcak şimdi yanabilirsin. Evet. Şimdi şöyle göz göz olur ya, baloncuk baloncuk. Ondan sonra tık tık çevireceğiz.
Çok güzel anne. Anne sanki krema gibi.
Yapışmayan bir tava kullanıyoruz. Ihlamur da içer misin anneciğim? İçmez misin? Sade mi yiyeceksin? Tamam.
Anne bir şey diyeceğim. Bu böyle, bunu nasıl çevireceğim? O öyle yapış.
Bununla şöyle pıt.
Ama anne o şimdi yapışkan böyle o sıvı.
Bir şey yapacak işte, pişince katılaşacak.
Nasıl?
Tamam mı aşkım?
Anne ben yapıyorum da.
Neyi yapacağım?
Almayı. Alıyorum.
Elin yanabilir aşkım. Biraz daha büyü, ben seni her işe sokacağım. Çok heveslisin.
Anne şurasından tutacağım. Neresi? Ha, şurası.
Dur bakayım. Dur anneciğim, şeye yapışmasın. Hı. Pıt. Şöyle şu renk şu renk olacak.
Anne pıt. <laughs> Anne pıt.
Şöyle hemen şunu da çevireyim. Efendim anneciğim. Bir yandan Mira ile birlikte cebelleşiyorum.
Pıt.
<laughs> Bir yandan çeviriyorum.
Ve
Bir de kaldırabilirsem.
pıt.
Pıt. Evet.
Ve S V S V S pıt.
Ve evet.
V S
Kabartma tozu olduğu için içinde kabarıyor. Eğer kabarmasını isterseniz yarım paket koyabilirsiniz.
kabartma.
Gerçi ölçüyü de vermedim.
Kabartma.
Bir yumurta koydum, bir su bardağı süt koydum. üç yemek kaşığı toz şeker ekledim.
Yani toz şeker arzuya kalmış. iki yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Hiç de koymayabilirsiniz. Çünkü üzerine zaten çikolata falan sürülüyor ya. Reçel sürülüyor. Onun için e, hiç de koymayabilirsiniz şeker. E, bir buçuk su bardağı un var. Yarım çay bardağı sıvı yağ koydum.
Anne oldu galiba arkası.
Bir de e, kabartma tozu ve vanilya var. Ha evet, olmuş anneciğim. Dur, tabak almadım.
Anne tam saatinde söyledin değil mi?
Evet aşkım.
Ay lay ay lay ay lay.
Evet, arka tarafı da bu şekilde. Güzelce piştiler. Evet, şimdi alalım. Sen bunları istersen başla yemeğe anneciğim. Çikolata süreyim mi? Çikolata kaldı mı gerçi, ondan da emin değilim de.
Kalmadı bence.
Şöyle baloncuk baloncuk olunca çeviriyoruz. Dediğim gibi bizde yemeğin saati yok. Vallahi saat kaç olursa olsun tatlı tuzlu yapılıyor, yeniliyor. Yemeği seviyoruz. Çok sevmesek iyiydi ama <laughs> nedense seviyoruz işte. Şurası tersime geldi. Hı. Evet, bayağı kabardı. Yarım pakette koyabilirsiniz eğer çok kabarmasını istemiyorsanız. Kabartma tozu konunca illaki kabarıyor yani. Şöyle biraz bastırayım. Çok kabarma. Evet, ben bir tabak daha çıkarayım. Yine öbürünü aldı. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bu akşamımız da böyle. Şimdi biraz sonra ıhlamur kaynatırım. Ee, döktüm, yeni ıhlamur koydum öbürünü. Ee, bir ıhlamur yapınca iki gün falan içiyoruz biz. Ee, aslında şey diye duydum ama doğru mu onu da bilmiyorum. Ihlamuru hani direkt e, kaynayan suya atacaksın, on on beş dakika demlenecek. O şekilde mi şifa veriyormuş? Biz de ama şöyle hani tam e, tadını falan bırakıyor ya, bir iki böyle kaynamada daha çok hoşumuza gidiyor bizim. O şekilde daha çok seviyoruz. Yani bilmiyorum doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz, vitaminini mi öldürüyoruz ama öyle seviyoruz yani. Evet, görüşürüz diyorum.
Loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, loo loo, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Skip to my loo, my darling.
Loo loo, skip to my loo, loo Skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou, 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 skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.
Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo. Skip to my Lou, my darling.
Lou, Lou, skip to my Lou, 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 skip to my Lou.
İyi yaşa. Hepinize yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Evet, yine mutfaktayız, yine mutfaktayız. Evet, böyle e, pişi yapıyoruz. Mayasız pişi. Önce şunla kesmeye çalıştım. Sonra bunu aldım, bununla. Hani tezgahı da kesmesini istiyorum. O pizza kesicimi, yuvarlak olan kesicimi kırdılar. Böyle uğraşıyorum. Ondan da bir türlü gidince aklıma gelmiyor almak. Evet. Hamurlarımız da gayet güzel bir şekilde kabarıyor. Pofidik pofidik oluyor bunlar. Şöyle hatta bir tane alayım göstereyim. Şöyle bakın nasıl kabarıyor. Dümdüz şey. Balon gibi şişiyor. Evet, pazar kahvaltısı olunca insan bir şeyler arıyor. Murat da domates salatalık kesiyor. Ya bir elinde kamera, bir elinde şey biraz zor oluyor ama <laughs> yavaş yavaş alışıyoruz.
İçine düşmeyeyim.
Ay Allah korusun. Yağın içinde ay.
Çekmeye devam ediyorum.
<laughs> Çekimleri komple bırakırız o zaman herhalde. Evet, koyduğum gibi nasıl şişiyor görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. <laughs> Sabahın hemen şey esprisi. <laughs> Karıştı.
Evet, alt katı hallettik. Balkonu güzelce akıttık. Aslında dün akıtmaktı niyetim. Ama yağmur falan yağdı. Onun için e, dün yapmadım. E, bugüne kaldı. Yani pazar günü halletmiş olduk. E, evet, bu hafta zaten Miray'ın öğretmeni e, ameliyat olmuştu. Cuma günü bir hafta e, raporlu, e, okula gidemeyecek. Evde kalacak. E, evet, şimdi ben burayı niye gösteriyorum? E, şu üst tarafını e, kağıt koyup e, e, yağlanmasını hani geciktirmek için kağıt falan koymuştuk oraya. Şimdi onları kaldıracağım. Orada üzerini yine bir sileceğim. Hani daha kolay olur zaten, çok yağlı değildir diye tahmin ediyorum. E, ve şey, doğal aspiratörde olmadığı için ister istemez yukarıya çıkıyor ya. Şu doğalgaz borusunu da sileceğim. Orası da böyle kirlendi bayağı. E, orayı silmek niyetim. Bir de şu e, altını açmak niyetim. E, şu en altlarını, yani bir üstünü bir de altını halledeceğiz bugün mutfak dolaplarının. Ee, onun haricinde artık gün bize ne getirir? İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Ee, bunu da normal bir şekilde koyacağım ama hızlı bir şekilde izleyeceksiniz. Ee, sadece işte şey oyalıyor insana. Mesela şimdi yukarıya koyacağım. Bir daha merdivenden ineceğim. Şimdi mesela buraya koyarım açısını. Biraz yukarıdan biraz aşağıdan derken hani temizlikte çekim yaparken o biraz oyalıyor insanı. İşinizi birazcık uzatmış oluyor. Ama daha fazla konuşmuyoruz ve başlıyoruz. Evet, sizi de yukarı çıkardım. Şöyle kağıtlarla kaplamıştım. Üzerini şöyle görüyorsunuz. Evet, şimdi bu kağıtları alacağım. Güzelce sileceğim. Tekrar kağıt koyarım. Şurası da dediğim gibi bayağı bir kirlendi. Şimdi buraları cici yapalım.
Şunlar belki dikkatinizi çekebilir. Bunlar yağ değil. Ee, buraya silikon gibi sarı bir şey sıkmışlar. Hani onun lekesi. Yani şunlar yağ olarak gelmesin aklınıza. Artık zamanla zamanla çıkar mı bilmiyorum da. O ilk taşındığımız üzere zaten bayağı bir uğraşmıştık. Çıktı kadar sildik de. Yani şu anda da bakın bastırıyorum. Çıkmıyor. Yani yağ değil. Evet, flaşını açtım. Çünkü karanlık çekiyor. Şimdi bu tarafı sileceğiz. Şöyle alayım, sıkayım. Bismillah.
Evet, şimdi geldi. Bunun da en küçük olan ayarı bu, böyle görünecek mi bilmiyorum ama bu biraz yüksek boyda. Aşağıya da nasıl koyabilirim ki? Herhalde görünüyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. Şimdi şu altları açacağım. Benim şöyle, bunun normalde hani o diğerleri çıkmadan önce bunlar vardı böyle. E, siliyorsun. Şuradan böyle basınca şöyle ikiye katlanıyor. Bezi çıkarıyorsun, tekrar yıkıyorsun. Biraz daha oyalayıcıydı. Şimdi dedim bunu, burayı onunla sileyim. Çünkü o cam olan girmez diye düşünüyorum içine. Ee, şöyle yıkadım. Üzerine de biraz şey döktüm. Ee, sapını başka bir şeyde herhalde kullandık da şimdi dedim takmayayım. Şöyle ilerilere doğru herhalde yetişir diye düşünüyorum. Bu makarna tipi olanlardan püskül püskül. Evet, şimdi bir sökmeye çalışayım bakayım. Sökemezsem Murat'ı çağıracağım. Murat'tan yardım isteyeceğim. Şunu biz yaptırmıştık da bununki çıkmıyordur diye düşünüyorum. Bunu sabit yaptılar. Bunu çıkaramam. Bu sabit şekilde yapılma. Ama şunlar çıkıyor, bunu biliyorum. Ama şu taraftan mı başlamam lazım çıkarmaya? Şöyle açıyı bir ayarlayayım da bir uğraşayım bakayım. Ya yaparız ya kırarız. Normalde aslında bu e, ankastreye göre ayarlanmıştı. Bunun boyu daha uzundu. Ankastre bulaşık makinesine göre yapılmış ama bizim şu anda bu çalıştığı için e, şey yapamadık. Ama ben bunu sökemeyeceğim galiba. Buradan nasıl çıkaracağım ki bunu? Bu olduğu için şu anda çıkarmam imkansız. Allah Allah. Dur bir bir şey bulayım da sokmaya çalışayım. Şimdi çıkar. Şu bıçakla bir zorlasam kötü olur mu acaba? Dur bir bakayım. Allah Allah. Daha inceden, daha inceden neyle uğraşabiliriz? Bu da çok küçük ama bir bakayım. Şurada. Ben bunu çıkaramayacağım galiba.
Burayı çıkartabiliyorum. Böyle çıkıyor aslında normalde oralarda. Ama çıkartamadım.
Ne oldu?
Evet, Murat Bey geldi şu anda. Şöyle ben bununla bir denedim. Bir bıçakla denedim. Orada bıçak var. Bakalım Murat Bey çıkarabilecek mi? Biraz zor gibi. Kestirdik, tam oturmuş gibi oldu. Herhalde içimde kalacak orayı <laughs> temizlemek. Şunu vereyim mi? Bununla dene bir de. Hey! Kırıldı mı?
Yok.
Çıt etti.
Çıt çıtlı ya.
Ha, korktum ben de. Sileyim diye dedim, kırdık herhalde.
Tamam.
Ha, tamam. Koptu mu?
Böyle giriyor ya.
Ha, ben bu açıyı başka türlü ayarlayayım. Yani burası çok böyle güzel olmadı. Şu tarafı da sökeceksin mi aşkım? Çok kirlenmiş mi? Nasıl görünüyor? <laughs> İç açıcı. Gerçi kapakla kapalı aslında çok kirlenmemesi gerekir ama yine de yani arka tarafı, şu tarafın biraz boşluk gibi ya, orası illa toz gelirdir yani. Toz yağıyor.
Buyurun senin.
Tamam, buradan gerisi benim. Ellerinden öper. Ben ama şu açıyı bir ayarlayayım önce. Evet, öyle zor ay zor altlar diyorum, zor şartlar altında çekim yapıyorum ki şu anda Miray'ın suluğuna koydum, o şekilde çekeceğim. İnşallah görüntüsü iyi gelir yani. Evet, hadi başlayalım. Bismillah diyelim. Şöyle, evet, kolumun yetmeyeceğini zaten tahmin ediyordum. Şöyle. Evet, öyle çok kirli de değil. Ama yine arada tozunu almak lazım. Kırsaydınız.
Hani temassız var mı?
Var mıymış?
Adam kendi dedi.
Oğlum bir tane sigara mı var?
Ne bileyim ben.
İki tane dedim sana.
Adam kendi dedi. Temassız var dedi.
Ha, iyi. Benim gibi adamın öyle olmaz mı oğlum? Hava açıya baksanıza, ben böyle gidiyorum ama çekiyor mu beni? Açım oradan değil, önde bak.
Ha.
<laughs>
Yok.
Çekmiyor mu?
Azıcık bir şey gözükmüyor.